Tutalım beyler.
Evet sayın yolcularımız, yaklaşık 4 saat 5 dakika sonra varacağımız istikamete ulaşmayı düşünüyoruz eğer
Şuradan bir çıkabilsek ondan sonra.
Viyana Adana araba geldi.
inşallah yola çıkabilirse.
Bas bas. Lan basma lan.
Basacağım da. Buradan da araba geliyor ya.
Basma.
Atık olacağım böyle şeylerde ya.
Aga gel bana gel oğul, araba çekmiyor zaten.
Araba nasıl çekmiyor?
Ha yürü.
Oo.
Kırmızıdan sonra geç sol iyi.
Geç.
Bas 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 oğlum bas.
O da arkadan girerse zaten onun suçu.
Tamam sakin sakin sakin.
Evet.
Abi iki at bir yetmez.
Musa kaç dakika sonra, kaç saat sonra Berlin'deyiz?
Evet sayın yolcularımız,
Nach 600 Metern rechts abbiegen, A7, E45, Richtung Hamburg, dann fahren Sie auf die Autobahn.
Hocam bu adam ne diyor ya? Oğlum Hamburg diyor.
Evet, Alman arkadaşımızın da söylediği gibi yaklaşık 500 metre sonra otobana girmeyi planlıyoruz.
Kaç saat sonra varacağız?
Yaklaşık 4 saat sonra Berlin'de otelimize varmayı planlıyoruz inşallah.
Allah izin verirse inşallah Berlin'deyiz.
Tamam kapa kapa.
Varacağımız yerdeki mali saat şu an 8:55. Hava sıcaklığı
Mali saat değil, mahalli saat.
Rechts abbiegen, A7,
işte mahalli.
Tamam söyle.
E45, Richtung Hamburg, dann fahren Sie auf die Autobahn.
Yaklaşık 300 kilometre sonra bir ihtiyaç molası vermeyi düşünüyoruz.
300.
O zaman Berlin'e varalım.
Abi ne yaptın ya?
<laughs> Ne diyorlardı minibüslerde?
Ben 300 kilometre dayanamam, abdesti bozmam lazım.
Musa.
Varırsa oraya alın.
Sesi yanık olan şöyle bir şey söylesin ya. Hello, hello.
Uzaylı gibi konuşuyor.
Okay.
Ladies and gentlemen, it's your captain speaking. We are now on our way to Berlin.
The temperature is
Tamam.